Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden tekrar misal fiiller konusuna devam ediyoruz. Dördüncü alıştırmaya bakalım. Dördüncü alıştırmada ne yapmamız gerekiyor? İhtar el fi'lel misal mimma beyne kavseyn lil ferag kema fil misal. Örnekte olduğu gibi uygun misal fiili yerleştir diyor. Hemen alıştırmalara başlayalım. Kerimun el bâbe meftuhan fil leyli. Kerim geceleyin kapıyı açık buldu. Vecede. Evet. Vecede kerimun el bâbe meftuhan fil leyli. Diğer seçenekleri elemek gayet kolay. Kafele kilitledi demek, darabe vurdu demek. Kapıyı çaldı darabe ile ifade edilmez. Onun için darabe seçeneği saçma olur. Evet, ikinci alıştırma Kerimetu sahifetel yevm. Kerime adındaki bayan günlük gazeteyi evet vezzaat diyelim. Vezzaat dağıttı. Tavet katladı. Qara'tu ise zaten özneyle uyumlu değil. Ben okudum anlamına geliyor. Tavet kerimetu sahifetel yevm. Aslında mana itibariyle tavet fiili uygun gözüküyor. Fakat biz uygun misal fiil getirmemiz gerekiyordu. Onun için vezzaat kerimetu sahifetel yevmi demeliyiz. Tava fiilinde vav ortada yer almış. Misal fiillerin mantığında illet harfi başta yer almalıydı. Dolayısıyla vezza'a fiilini seçiyoruz. Hel vada'ti at-ta'ame lid-duyufi? Sen bayan yemeği misafirler için koydun mu? Ahazti mana itibariyle oluyormuş gibi gözükse de kabul edilmez. Yemeği misafirler için aldın mı anlamına gelir. Ancak mehmuz fiil olduğu için biz misal fiili bulmamız gerekiyordu. Dolayısıyla vada'ti fiilini ne yapmalıyız? Seçmeliyiz. At-tiflani veceda ummehuma bakiyeten. İki erkek çocuk annelerini ağlar bir vaziyette buldu. Er-ricalu vasalu ila tabiqir rabi'. Adamlar dördüncü kata ulaştılar. Ad-dai'u ye'ise fil bahthi an ehlihi. Kaybolan kişi ailesini bulmaktan ümidi kesti.
Beşinci alıştırmaya bakalım. Beşinci alıştırmada A'id kitabetel cümleti vefqa ad-damair kema fil misal. Verilen zamire göre cümlenin yazımını tazeleyin diyor. İnneni vada'tul hakibete fevka't tavileti. İnneni ada'u el hakibete fevka't tavileti. Hem mazisini hem de muzarisini yapmış. Şimdi innena vada'na el kitabe fevka't tavileti. Mazileri halledelim mi ilk önce? Mazileri halledelim. İnnena vada'na el kitabe fevka't tavileti. 2. İnnekuma vada'tuma at-ta'ame fevka't tavileti. İnnehu üçüncü cümle. İnnehu vada'a el fakihete fevka't tavileti. Dördüncü cümle. İnneha vada'at el-zarfe fevka't tavileti. İnnekum vada'tum ed-devâe fevka't tavileti. Aynı cümlelerin muzarilerini yaparsak İnnena nada'u el-kitabe fevka't tavileti. İnnekuma tada'ani et-ta'ame fevka't tavileti. Yani bizim yada'u fiilini çekmemiz lazım. Muzarisini çekeceğiz. Yada'u, yada'ani, yada'une, tada'u, tada'ani, yada'ne. Buradan muzarisini bulacağız. İnnekuma, şu durumda ikinci cümleye tekrar bakalım. İnnekuma tada'ani ta'ame fevka't tavileti. İnnehu yada'u el-fakihete fevka't tavileti. İnneha tada'u el-zarfe fevka't tavileti. İnnekum tada'une ed-devâe fevka't tavileti. Yani bizim mazi ve muzari çekim tablosunu zihnimizden bir hatırlamamız gerekiyor. O tabloyu düşünerek maziden, muzariden çözümlerini yapmamız gerekiyor. Altıncı alıştırmaya bakarsak, Da' fil farag el fi'l el misal el münasib. Boşluğa uygun misal fiilleri koyar mısın? Et-tifletu sagiratu alel ardi. Manayı anlamamız gerekiyor. Küçük çocuk yere, evet, düştü. Vaka'at. Vaka'at et-tifletu sagiratu alel ardi. Vaka'at fiilini koyduk. Ahmedu fil mev'idil muhadded. Ahmet belirlenen randevuda, evet, ne yapar? Vasale, ulaştı. Vasale Ahmedu fil mev'idil muhadded.
El veledani, şimdi tesniye olduğu için cümleler arasında, kelimeler arasında tesniyeyi buluyoruz. El veledani vezza'a el mâle alel fukarâi. İki çocuk malı fakirlere, parayı da diyebiliriz, dağıttılar. Vezza'a, dağıttılar. El maridu ennehu seyemutu. Hasta öleceğini veheme, evet, vehim etti. Yani şüphe etti. Hasta öleceğinden şüphelendi. Kuruntu yaptı manasında. 5. El muslimune, el muslimune çoğul, erkek çoğul. Cemi müzekker salime uygun bir fiil bulacağız. O da kelimeler arasında tek bir tane vehebu var. O zaman bunun cevabı kesin budur diyebiliriz. El muslimune vehebu emvalehum yevmel cum'ati. Müslümanlar cuma günü mallarını bağışladılar, hibe ettiler. Ebi ihveti bil hedaya, geriye sadece ve'ade kaldı. O da ebi öznesiyle uyumlu. Ve'ade ebi ihveti bil hedaya. Babam erkek kardeşlerime hediyeler vaat etti diyor. Hemen 7. alıştırmaya bakalım. E'id kitabetel cumel vefqa ez-zemen kema fil misal. Zamana uygun bir şekilde cümlelerin yazılışlarını tekrarlar mısın? Vecede adilun kitabehu tahte tavileti emsi. Evet. Ba'de qalilin dediğine göre az sonra demek. Vezenel hudariyyul fakihete li tahirin. Manav meyveyi Tahir için tarttı. Az sonra dediğine göre tartacak diyeceğiz. Seyezinu, hani gelecek zamanı ifade etmek için muzari fiilin başına bir sin harfi getiriyorduk. O zaman biz de sin harfi getirelim. Seyezinu el hudariyyu el fakihete li tahirin ba'de qalilin. Manav meyveyi az sonra Tahir için tartacak. Vasaletit tairatu ilel matar. Uçak havalimanına ulaştı. 2 saat sonra ulaşacak. Setasilu demeliyiz çünkü et-tairatu müennes. Seyasilu diyemeyiz. Setasilu tairatu ilel matari ba'de sa'ateyn. Va'adel mudiru at-tullâbe bir-rihleti.
Seyaidu el mudiru at-tullâbe bir-rihleti ba'de yevmin. Müdür öğrencilere geziyi bir gün sonra vaat edecek. Burada da seyaidu dedik. Vakafe ez-zevcu yentaziru zevcetehu. Eş eşini beklemeye koyuldu. Ve seyakifu zevcu yentaziru zevcetehu. Yani burada S dememize gerek yok. El-an dediği için şimdiki zaman fiili. Direkt yakifu zevcu yentaziru zevcetehu'l ane diyebiliriz. Bir daha okuyorum. Yakifu zevcu yentaziru zevcetehu'l an. Vasafetil ummu tahyet ta'ami libnetiha emsi. Vasafet gaden dediğine göre bunu da gelecek zaman kipinde yapalım. Setasiful ummu. Seyasifu diyemiyoruz. El ummu müennes. Setasiful ummu tahyet ta'ami libnetiha gaden demeliyiz. Böylece bu sayfada sona erdi. 8. alıştırmaya bakarsak. Burada emir kipinde fiiller yapmalıyız. Ve'ade id, vezene zin, vakafe qif, vasafe sif olacak. Muzari'den biliyoruz. Ve'ade ya'idu id, vezene yezinu zin, vakafe yakifu qif, vasafe yasifu sif. Burada çekime tabi durumlar varsa id, ida, idu, idi, ida, idne diye çekimi de biliyorsak artık bunu yapmamız kolaylaşacak. Ya talibani ida el umme bit taati. Ey iki öğrenci, anneye itaat edeceğinize söz verin. İki öğrenci olduğu için id fiilini ida şeklinde emir yaptık. Ya ammi zin li kilogramen minel badincan. Amcacığım bana 1 kilo patlıcan tart. Burada amca tek olduğu için ve erkek olduğu için ona zin dedik. Ya raculu qif indel mescidi. Ey adam, mescidin yanında dur. Ya ummi, annem müennes olduğu için ona müennes kipinde emir vermem gerekir. Ya ummi sıfi tariqatet ta'ami. Anneciğim bana yemeğin metodunu tarif et. 9. alıştırmaya bakalım.
El muvazzafune, evet, doğru seçeneği bulmamız gerekiyor. Cemi müennes salim olduğu için ona uygun fiil. Yüveccihune nidaen ilel musafirin. Memurlar yolculara bir çağrı yöneltiyorlar. El ummu ve'adet el benati bit tesevvuk. Hiç manayı da bilmesek direkt müenneslik ilişkisinden bunun ve'adet olduğunu anlayabiliriz. C şıkkı, anne kızlara alışveriş vaat etti. El mudirani, şimdi iki erkek müdür, vakka'ata olmaz. Şu T işi bozuyor. Müenneslik T'si. Dolayısıyla elifi eleriz. Vakka'udaki cemaat vavı da elenmesine sebep oluyor. Vakka'tuma da tuma entuma için kullanılır. Şu durumda el mudirani vakka'a ala talebi, iki müdür dilekçeyi imzaladılar. Et-tullabu, erkek öğrenciler cemaat vavını ister. Dolayısıyla vada'u el melabise fisselleti, öğrenciler elbiseleri sepete koydular. El ustazu vaddaha derse sarfi lit-tullabi, öğretmen bir tane olduğu için vaddaha izah etti. Sarf dersini öğrencilere izah etti demeliyiz. Yani bu 9. alıştırmada özne ve fiil ilişkisini yaparak çözmeliyiz. 10. alıştırmaya baktığımızda da ihtar as-sigatel münasibete lil faragatil atiyeti. Şimdi lem tecid, lem tecida, lem tecidu. B şıkkı değil mi? Lem tecid, lem tecida, lem tecidu. Lem tucedi, lem tuceda, lem tucedu. Evet, lem tucedu. C şıkkı. Yani çekime uygun şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Lem tucedi, lem tuceda, lem tucedu. Vecedne, vecedet, vecedeta, vecedet, vecedeta, vecetne. Elif şıkkı. Len tecide, len tecida, len tecidu. Elif şıkkı. En yezine, en yezine, C şıkkı. En yezina, en yezinu diye C şıkkını işaretlemeliyiz. Yani burada çekim bilmemiz gerekiyor. Lem tecid, lem tecida, lem tecidu. Hiç şıklara da bakmasak çekimini sürdürebilmeliyiz. Evet, B şıkkı oluyor.
Lem tucedi, lem tuceda, lem tucetne. Şimdi bu satır enti satırı. Enti, sen bayan, lem tucedi, bulunmuyorsun. Entume lem tuceda, siz iki bayan bulunmuyorsunuz. Entunne lem tucetne. Evet, bunu düzeltelim o zaman. Entunne lem tucetne. Bu dal şıkkı olmalı. Bu enti satırı. Enti lem tucedi, entuma lem tuceda, entunne lem tucetne dal şıkkı olacak. Bunu düzeltiyoruz. Dal şıkkı. Biraz önce başka bir seçenek söylemiştik. Dal şıkkı diye düzeltelim. 3. Vecetne, vecedu. Şimdi bir dakika. Vecedet, vecedete, vecetne. Değil mi? Yani o bayan buldu, o iki bayan buldu, o bayanlar buldular. Vecetne. Len tecide, len tecida, len tecidu. Elif şıkkı. En yezine, cim şıkkı. En yezina, en yezinu diye devam ediyor. 11. alıştırmaya bakalım. Aşağıdaki cetveli doldurur musun? İf'al babına. Avsale, yusilu, avsil, musilun, musalun, isalun. Vezza'a, yuvezzi'u, vezzi', müvezzi'un, muvezze'un, tevzi'un. Vafaka, yuvafiku, vafik, muvafikun, muvafakun, muvafakatun. Mufaale babı. İttesa'a, yettesi'u, ittesi' müttesi'un, muttesa'un, ittisa'un. Tefa'ulun, tevekkele, yetevekkelu, tevekkel, mütevekkilun, mütevekkelun, tevekkulun. Tevasale, yetevasalu, tevasal, mütevasilun, mütevasalun, tevasulun. İstevkafe, yestevkifu, istavkif, müstevkifun, müstevkafun, istikafun şeklinde mezit babları söylememiz gerekiyor. Böylece misal fiiller konusunu sonlandırmış olduk. Bir sonraki dersimiz ecvef fiillerde görüşmek üzere. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.